Merhaba, başarı odaklı hamsterlar. İstek ve çabaya rağmen projelerinizin neden ilerlemediğini hiç merak ettiniz mi? Paranızı çoğaltamadığınızda ne yapmalısınız? Eh, bugün bu can alıcı sorulara yanıt vaat eden bir video seçtim. Yaklaşın şöyle de içeriğine dalalım ve neyle karşı karşıya olduğumuzu görelim. Çoğu insanın neden para kazanamadığına dair fikrimi söyleyeyim.
Let me tell you why I think most people don't make money.
Çünkü para kazanmak için gerçekten ne yapmak istediğinizi söylemeniz gerekmiyor.
Because in order to make money, you actually have to not tell me what you want to do. You have to tell me what you're willing to give up or sacrifice in order to get it.
Bunun yerine buna ulaşmak için nelerden vazgeçmeye veya feda etmeye hazır olduğunuzu söylemelisiniz.
For instance, I think about one of the guys I knew early on in business.
Örneğin iş dünyasında tanıdığım adamlardan birini düşünüyorum ve yeni yıl için hedefinin ne olduğunu sormuştum.
And I remember asking him what his goal was for the year. And he wanted to build a ten million dollar business in the asset management space.
Varlık yönetimi alanında on milyon dolarlık bir iş kurmak istiyordu. O da bana ne yapmak istediğimi sordu.
And he asked me what I wanted to do.
Ben de şöyle dedim.
I was like, you know, I want to make a couple hundred thousand dollars this year.
Yani bu, bu yıl birkaç yüz bin dolar kazanmak istiyorum.
And he said, okay, well, how likely do you think you are to make a couple hundred thousand dollars this year?
O da dedi ki, peki bu yıl birkaç yüz bin dolar kazanma olasılığını ne kadar gerçekçi buluyorsun?
You know, I wasn't making anything like that at the time. So I was like, I don't know, like five percent, ten percent.
Ben de o sırada böyle paralar kazanmadığım için bilmiyorum, yüzde beş, yüzde on dedim.
And then he said, imagine that if you don't, I'm gonna kill you.
Sonra dedi ki eğer yapamazsan seni öldüreceğim.
You're gonna die. If you don't do this thing, you cease to exist.
Yapamazsan yok olacaksın. Şimdi başarı olasılığın nedir?
Now what's your likelihood of success?
Ben de dedim ki yani kesinlikle yüzde on falan değil.
And I was like, well, it's definitely not ten percent. <laughs> I would say that. I would be saying no to some dinners.
Bazı akşam yemeklerine hayır diyebilirdim.
I'm probably gonna go after this totally differently.
Muhtemelen bu işe tamamen farklı bir şekilde yaklaşacaktım.
The hardest thing about getting money is that we don't have a why strong enough to overcome the how that is the truth of how hard making money is.
Para kazanmanın en zor kısmı gerçekliğin zorluğunu aşacak kadar güçlü bir nedenimizin olmaması, para kazanmanın zorlu olduğu gerçeğidir. Vay canına, arkadaşı muhtemelen ciddi motivasyon dersleri almış. Hedefler belirlemenin ve bunlara özenle çalışmanın önemli olduğunu anlıyorum. Ancak bir kişinin varlığını sorgulamak bana biraz aşırı geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir baskı altında arzularınıza ulaşmayı deneyebilir misiniz? Yoksa işleri yavaştan almak daha mı iyi? Cevabınızı yorumlara bekliyorum. Yeni taktik ve yöntemler öğrenmek için finans dünyasını karışlayan yeni bölümleri sakın kaçırmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz ve unutmayın, hamsterlar güçtür, birimiz hepimiz hepimiz birimiz için.